Başbakanım, sorumluluğumun gereği budur.
İsrail'in özür dilemesinden sonra tazminat meselesi konuşuluyor. Abluka'nın kalkıp kalkmayacağı bekleniyor. Bütün bu konularla ilgili olarak İ H H Genel Başkanı Bülent Yıldırım'dan mühim açıklamalar geldi. Yıldırım, Cevap Baharı programına misafir oldu.
Eğer zaten abluka kalkarsa Gazze'ye hediye edilecek bir gemi devamlı gidip gelecek. Ha, abluka kalkmasa Mavi Marmara her zaman gitmek üzere hazır halde tutuluyor. Tek bir evrağı var bürokraside bize verilmeyen. Ama doğrusu sırası gelince e, o evrağı alacağımızı da düşünüyoruz. Çünkü kamuoyu bu konuda bize destek verecektir. E, onun için Mavi Marmara her zaman gitmeye hazır. Gerektiğinde de gidecek. Bundan sonra İsrail'le ilişkilerini iyileştirmeye çalışan hiçbir siyasi parti bu ülkede iktidar olamaz.
Yani toplum meseleni, meseleye halkın bakışı açısından söylüyorsunuz.
Bakıyoruz tabii. Yani e, ya İsrail zararlı bir unsur. Yani e, bu adamlar, tekrar söylüyorum, yani bu adamlar kendi halkına zulmeden bir e, yapı. Bakın çok açık ve net söyleyeyim. Aslında biz Türkiye olarak kendi elimizi zayıflattık. Birleşmiş Milletler'in İnsan Hakları raporu yüzde yüz bizi haklı gördü. Bağlayıcı rapor oydu. Suçları sıraladı. Kasten adam öldürme, kasten yaralama, hürriyeti tahdit vesaire vesaire. Palmer Komisyonu'na biz niye gittik? Asıl sorgulanması gereken o. Bakın çok açık ve net söyleyeyim.
İddialar çok fazla.
Hepsinin canı çıksın. Bizi terörist ilan etmek isteyenin de canı çıksın, bize suç atanın da canı çıksın. Hiçbir şeyden korkumuz yok. Şu kadar yürekleri varsa istediklerini ilan edebilirler. Bizi asıl üzen bizim gibi aynı camiada, aynı e, camide, aynı mescitte namaz kılıp da ondan sonra bu lafları dillendiren insanlar. Allah biliyor, biz biliyoruz, halk biliyor, herkes biliyor. Fitne olmasın diye ses çıkarmıyoruz. Bir. İkincisi, biz oraya niye gittik? Vallahi insan olduğumuz için gittik. Lüks yatağımızda yatmamak için gittik. Villalarda oturmamak için gittik. Bu kadar parayı kazanıp sadece lüks lokantalarda yememek için gittik. Şimdi bakın Allah'ını severseniz ya, eleştirenlere biraz yüzünüz kızarsın, yaptığınız israflara bir bakın, Gazze'deki çocuğa bir bakın, Suriye'deki çocuğa bir
Özürlü kelimesine yasak getirildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi